Herkese selamlar. Videomu kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. İskender Devran'a karşı oyun oynuyor. Devran İskender'e karşı, bakalım Deha dizisinde önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Devran'ı gördük ki arkadaşlar, ta yıllar önce İskender'in yanına birini yerleştirmiş. En yakın arkadaşını yerleştirmiş. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Devran Bora'nın ölümüyle ilgili gerçekleri araştırırken aynı zamanda da İskender'i beş parasız ortada bırakmanın peşinde. Şimdi ise İskender'le işbirliği yapmış gibi, beraber çalışıyormuş gibi gözüken Devran İskender'i aslında bitirmenin yollarını arıyor arkadaşlar. Parasını aklamaya çalışacak ama dediğim gibi hiçbir kimseye zarar vermeden yapacak ama tek zarar gören isim ise İskender olacak bu olayda. Tekrardan parasını çarpmaya çalışacak İskender'in, hep birlikte göreceğiz. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Sizler de Deha dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.